Tekerli olan her şeyin videosunu bulacağınız Nadir Araçlar kanalıma hoş geldiniz. Arkamda Cupra Ateca var arkadaşlar. Seat Ateca'nın Cupra versiyonu bakalım nasıl olmuş, hep beraber detaylıca inceleyelim. Cupra mühendisleri Ateca'yı tamamen baştan yapmış diye söyleyebiliriz. Ön yüz böyle diğer Formentor gibi arkadaşlar bayağı bir sportif hale gelmiş. Hem yan tarafta da var. Şu an hem sportif bir görüntüye kavuşmuş hem de donanım olarak da üst düzey donanım seviyesine ulaşmış. Dinamik şasi kontrolü, ön far asistanı geliyor, adaptif hız sabitleme geliyor ve bunun gibi birçok donanım standart hale gelmiş bu araçta. Ön tarafa şöyle yakından baktığımızda far grubumuz Seat Ateca'dan bir farklılık yok ama böyle tamponun altına doğru indiğimizde burada asıl farklılık başlıyor. Daha sportif detayları görüyoruz ve daha bir premium hissiyatı uyandırıyor bu parlak siyah malzemeler, parlak gümüş malzemeler arkadaşlar tamponun altına doğru gerçekten kalite hissiyatını yükseltiyor. Bakın Cupra logomuz hemen ön tarafta ve burada bir bakır rengimizi görüyoruz. Aracın birçok yerinde yine bu bakır rengimizi görüyor biliyoruz. Ateca'da ön, arka ve yan park sensörlerimiz mevcut durumda. Araç kendi kendine de park edebiliyor. Şöyle yana doğru geldiğimizde tabii burada en çok dikkatimizi çeken şey alaşımlı jantlarımız bir Cupra'ya yakışacak şekilde arkadaşlar. Güzel detaylı bir jantımız var. Bunun üzerinde tabii ki lastik de çok önemli. Bridgestone Potenza serisi sportif bir lastiğimiz var. iki yüz otuz beş kırk R on dokuz ebatında alaşımlı jantlarımız hem siyahlı beyazlı arkadaşlar böyle Böyle güzel bir jant olmuş. Ben bu kombinasyonu beğendim açıkçası. Burada plastik bir izolasyon malzemesi var. Hemen çamurluğumuzun üstündeki dodiklerimiz de yine gövde renginde yapılmış. Ön tarafta gösterdiğim bu gri parçalar yine yan tarafa doğru aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Burada da alt tarafta gri olarak devam ediyor. Aynamıza baktığımızda yine burada da gri parça olduğunu görüyoruz. Hemen alt tarafta bakın burada yer aydınlatmamız var. Sinyallerimiz burada. Sportif bir araçta tabii beklediğimiz burada siyah. Arkadaşlar krom yerine bakın burada siyah kaplamalar kullanılmış durumda. Yine tavan raylarımız da yine koyu renkli olarak yapılmış. Bu bir güzel bir kombinasyon oluşturmuş. Anahtarsız giriş ve çalıştırma sistemimiz var ki aracın direksiyon üzerinden çalıştırıyoruz arkadaşlar. Birçok spor araçta olduğu gibi yine bu araçta da standart direksiyondan çalıştırma düğmesi var. Hani böyle bir Ferrari'lerdeki gibi direksiyon üzerinden çalıştırabiliyoruz. Arka tarafta da yine ön taraftaki gibi iki yüz otuz beş kırk R on dokuz ebatında alaşımlı jantlarımız var. Ön taraf plastikti, arka taraf halı olarak kaplanmış arkadaşlar. İzolasyon malzemesi arkada halı. Şöyle detaylara devam edelim. Arka taraftaki stop grubumuz yine Seat Ateca'daki gibi aynı. Burada stop grubunda herhangi bir değişiklik yok. Burada yine siyah olarak kaplanmış bir rüzgarlığımız var. Onun üzerinde spoilerimiz var. Köpek balığı antenimiz var. Burada Cupra yazımız ortaya konumlandırılmış. Şöyle alt tarafa doğru baktığımızda difüzörümüz arkadaşlar. Burada yine Ateca'ya özel bir difüzörümüz var. Ve alt tarafta sanki bir egzozumuz yokmuş gibi. Bence daha güzel olmuş arkadaşlar. Bu da fake bir egzoz yerine bu şekilde bırakılması gayet güzel bir seçenek.
Geri görüş kameramız yine bu donanımda geliyor. Elektrikli bir bagajımız var. Burada bize beş yüz on litrelik bir bagaj hacmi karşılıyor. beş yüz on litre böyle bir araç için gayet güzel arkadaşlar. Hemen şu alt tarafa bakalım. Burada da yarım boy bir yedek lastiğimiz var. İçerisinde de gördüğünüz gibi ses sistemimizin subwoofer'ı var ki araçta Beats Audio'nun özel bir ses sistemi standart olarak geliyor. Bu da gayet güzel bir donanım. Bunda yükseklik ayarı yapılabiliyor arkadaşlar. Sol tarafta da tek olarak bir aydınlatmamız var. Hemen bagajı kapatabiliriz. Elektrikli bagajımız arkadaşlar. Arka tarafa diz ve baş mesafesini size göstereyim. Kapı kolumuz bakın böyle üstü parlak siyah, içi böyle plastik bir malzemeden yapılmış. Buralar deri kaplamalar ve ön logoda gösterdiğim gibi arkadaşlar buralar bakır renginde işlenmiş durumda. Hemen burada büyük bir eşya bölümümüz var. Su şişesi rahatlıkla girebilir. Bakın koltuk detaylarımız, iç dikişleri yine bu Cupra'nın arkadaşlar marka renginde diyebiliriz. İçerisi alkantara kaplı, yanlar deri arkadaşlar. Bu tabii ki hissiyatı güzelleştiriyor ve burada siz sağa sola kaymanızı da engelliyor buradaki bu alkantara olan bölüm. Ya şöyle paspaslarımızı size göstereyim arkadaşlar. Hani premium bir araçtaymışsınız hissiyatı dedim ya. Bakın bu paspas detayları da yine bu hissiyatı arttıran özelliklerden biri. Koltuklarımız da tabii ki bir spor araçta beklediğimiz gibi kafalıklarıyla beraber bütün olarak geliyor arkadaşlar. Hemen şu içleri böyle parlak bir malzemede, sert bir malzemeyle yapılmış durumda. Burada da bir cebimiz var. Şurada da iki tane havalandırmamız var ve bunun da aralarında bakın burada bakır rengi işlemeler var. İki tane U S B tip C'miz var. Hemen şu alt tarafta da yine bir eşya bölümümüz var. Burada şaft yüksekliğimiz biraz fazla arkadaşlar. Hemen şöyle aydınlatmamızı da açtık. Burada bir telefon koymak için de yerimiz var. Bunun sebebi de aracın dört çarpı dört olarak da alınabilmesi arkadaşlar. Onun için böyle bir yer var. Ülkemize iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. iki litrelik dört çarpı dört üç yüz on beygirlik arkadaşlar. Hemen şu yan taraftaki kırmızı Cupra V Z denen modeli var. Ya da V Z artık nasıl okunuyorsa arkadaşlar. iki litre üç yüz on beygirlik motor. Bir de içinde bulunduğum bir beş litre yüz elli beygirlik motor seçeneği var. Bunun detaylarını video sonuna doğru motor bilgiler kısmında anlatacağım arkadaşlar. Şöyle baş mesafesini artık hani göstermeme gerek var mı bilmiyorum. Şöyle bir yanlamasına bir karış gibi ki boyum bir seksen iki arkadaşlar. Ve burada diz mesafesi de şöyle gösterirsek burada da yine bir karış kadar diz mesafesi var. Hani bir makam aracı kıvamında kullanılabilecek bir araç arkadaşlar. Gerçekten diz ve baş mesafesi olarak gayet iyi durumda.
Arka tarafta gösterdiğim gibi buradan şu kolçağımızı indirerek hemen burada iki bardaklığımız var. Buradaki parçayı da çekerek bagaja erişimi sağlayabiliriz. Hemen bunun detayını da size göstermiş olayım. Cam tavanımızı görüyoruz. Burada panoramik cam tavan, ön parça buraya kadar açılabiliyor. Perdemiz de elektrikli olarak açılıyor ki bunu ön tarafa geçince açacağız arkadaşlar. Hemen şöyle aydınlatmamızı size göstereyim. Bunlar da led olarak yanıyor. Şimdi anahtarsız giriş ve çalıştırma var olduğunu söylemiştim. Ben şu kontağı bir kapatayım size ilk önce. Daha sonra detaylarını göstereceğim. Çünkü kapı açık olduğu için kontak açık uyarısı veriyor. Burada tabii ki ön, arka taraftan daha yumuşak bir malzemeyle yapılmış burası. Burada ambiyans aydınlatmalarımız var. Hemen şöyle bakın. Burada gördüğünüz gibi cam açma ve ayna katlama tuşlarımız. Arkadaki gibi bakın burada parlak siyahlı bir kapı açma ve Beats Audio ses sistemimizin hemen logosu burada. Şöyle daha yakından göstereyim. Işıklı bir Cupra karşılama yazımız var. üç hafızalı burada bir elektrikli koltuğumuz var arkadaşlar. Yine sportif detaylı, gayet güzel ön taraf, bu yanal destekleri falan baya baya iyi arkadaşlar. Onun detayını da içeri oturunca göstereceğim. Hemen paspaslardan bahsetmiştim size. Hemen Cupra detaylı paspaslarımız burada ve bakın alüminyum burada, pedallarımız burada. Diz hava yastığımız standart arkadaşlar. Bakın burada diz hava yastığımız da var. Yine bu bakır renkli işlemeler mevcut durumda dedik ve artık aracın içine binsene abi. Niye hala dışarıdasın? Hem ses de geliyor dışarıdan. Bu sesi de bertaraf etmiş oluruz. Şöyle biraz koltuğu geriye doğru çekeyim ki hem daha geniş açıyla size burayı göstereyim. Daha önce neredeydi? Şurada bir arkadaşlar start stop düğmemiz vardı. Artık orada değil. Burada direksiyon üzerinde hemen bu şekilde açılıyor. Burada bir koruma jelatinimiz var. Hemen şu kırmızı taraftan görüyoruz. Zaten bunu biliyoruz. Çok net ve okun-, okunuşu güzel olan bir ekrana sahip arkadaşlar. Sportif detayları var. Hemen şuradan ekran görünümlerini biraz değiştirmeye bakalım. Neler oluyor? Cupra ekran. İstediğiniz gibi arkadaşlar bunu ayarlayabiliyorsunuz. Böyle kişiselleştirme durumları da var. Baya baya güzelmiş arkadaşlar. Buradaki görüntü, şu ekran baya baya iyiymiş. Ve gelelim direksiyon üzerine. Buradan da direkt arkadaşlar Cupra modu, Drive profil seçimi, Comfort, Sport ve Individual diye baktık. Bastığımızda Sport moda geçti ve burada Individual kendi seçtim. D C C yani bu süspansiyon konforunu buradan ayarlayabiliyoruz. Individual'de bakalım. Bunu kendimiz ayarlamak istersek D C C normal, Şasi kontrolü, direksiyon normal, motor ve A C C. Şöyle biraz da bunun üzerinde de bir koruma var ve burası da sıfırlama arkadaşlar. Şöyle üzerinde koruması var. Şöyle buradan kenarından, ha şurasından biraz böyle kaldıralım. Direkt ben buradan çarpıdan çıkayım. Zaten bu ekran şu an kapalıymış arkadaşlar. Ekranı açarsak bir daha kapattım. Evet. Şu an üzerinde bir koruma folyosu var. Öyle düşünelim. Diğer araçlarla ekranımız aynı arkadaşlar kalite olarak. Dokunmatik hassasiyeti gayet iyi. Çözünürlüğümüz de gayet güzel arkadaşlar. Burada yukarı aşağı gidiyor. Burada bir navigasyonumuz var. Şöyle tabi biraz poşet hava yapmış. Ondan dolayı çok da net olarak basamıyorum açıkçası. Bunu da tabi araç şu an satılık olduğu için de poşeti de çıkarmak da istemiyorum. Burada bakın A C C yani adaptif hız sabitlemenin uyarısı, side assist, şerit takibi, şerit değiştirme uyarısı, yorgunluk algılama sistemi gibi burada birçok ayarın da görebiliyoruz. Ve direksiyon arkasında da kulakçıklarımız var. Buradan da vitesi arttırıp azaltabiliriz. Şu direksiyon hissiyatı gayet güzel arkadaşlar. Sert bir direksiyonumuz var. Öyle çok da yumuşak bir direksiyon değil. Ve şuraları da düz, tamamen sportif bir direksiyon olmuş. Görüntüsü gerçekten güzel. Bayağı beğendim açıkçası. A C C ve Lane Assist devre dışı. Bakın burada da navigasyonumuzu görebiliyoruz. Bagaj kapağını buradan açıyoruz. Şöyle yaklaştırayım size. Direksiyonu arkadaşlar ve bu park, otomatik park tuşu. Hatta şöyle lütfen sinyal verin, geri vitese takın diyor park etmek için. Park assist kapatıldı. Kameramızı buradan görebiliyoruz. Bunu da arkadaşlar farklı farklı açılarda görebiliyoruz. Bu romork çekmek için, geri çıkış, park yerinden çıkış için. Bu da yatay park için buradaki eşyaları görebiliyor. Farklı farklı açılarda burayı görebiliyoruz. Start stop off'umuz burada. Klimamız arkadaşlar, koltuk ısıtmalarımız burada ve çift bölgeli klimamızı da burada görebiliyoruz. Yine ön tarafta da arkadaki gibi iki tane U S B tip C girişimiz var. Burada telefon kablosuz şarjımız var, kolçağımız var ve bu kolçak da çok rahat bir şekilde ileri geri hareket edebiliyor ve ileri gittiği anda da bu bardakların üzerini kapatıyor. Hemen burada torpido gözümüze de şöyle bir bakalım. Burada bir çantamızı alabilecek kadar bir torpido gözümüz var ve şu üzerinde de arkadaşlar şurada da pek karanlıkta kaldı galiba ama şurada da bir eşya gözümüz var. Hemen diğer detaylarına bakın, aynamız çerçeveli, kendiliğinden kararan bir aynamız var. Hemen perdeyi şöyle kapatırsak elektrikli olarak bunu kapatabiliyoruz. İstediğimiz yerde de bunu durdurabiliyoruz arkadaşlar. Arkada çocuk varsa onun gözüne güneş gelmemesi için istediğimiz açıda bunu durdurabiliriz. Hemen şöyle tavanımızı açarsak ne kadar açılıyor onu da size bir göstermiş olayım bu arada.
Bekliyoruz. O bayağı bayağı açılıyor. Şöyle neredeyse iki karışım kadar burası açıldı arkadaşlar. Normalde hani bir karışımdan biraz uzun yerler açılabilen görmüştüm ama bu herhalde en uzun açılan cam tavanlardan biri. Kendimi göstereyim, burada seksen kilo bir vatandaşım arkadaşlar. Ben bunun içerisinde rahatlıkla oturabiliyorum. Hani e, biraz kiloluysanız burada rahat etme durumunuz nasıl olur diye merak ediyorsanız arkadaşlar, yüz kilo üzeri arkadaşlar da hani burada bence rahatlıkla oturabilir. Koltuğun genişlik olarak koltuk yeterli genişlikte. Hani bunun içerisinde bakın ben rahatlıkla hareket edebiliyorum. Şimdi ne yapalım? Motor bilgilerini artık size vereyim arkadaşlar. Teknik detaylar kısmına artık geçebiliriz. Cupra Ateca ülkemize iki farklı motor seçeneğiyle geliyor. İlk motoru biliyoruz. Daha çok bir nokta beş litrelik yüz elli beygir iki yüz elli Newton metre tork değerleri sunan bu motor. Bu aracı sıfır yüz olarak dokuz nokta üç saniyede hızlandırıyor ve maksimum yüz doksan dokuz kilometrelikte bir verisi var arkadaşlar. Şöyle ortalama yakıt tüketimi de altı buçuk ile yedi litre arasında bir tüketim değeri sunuyor. iki litrelik motor üç yüz beygir ve dört yüz Newton metre tork değerleri sunuyor. sıfır yüz hızlanması dört nokta dokuz saniye. Üf, gayet iyi. iki yüz kırk yedi kilometrelik maksimum hızı var ve ortalama yakıt tüketimi de yedi nokta yedi. Tabi bunlar fabrika verileri. dört nokta dokuz saniye böyle bir araba için arkadaşlar çok çok iyi bir değer. Cupra Ateca şu an arkadaşlar Kocaeli bayinde hazır bir tane satılık. Fiyat olarak da liste fiyatının altında bir rakamda şu an araç satılık arkadaşlar. Kocaeli Cupra Bayi Keleşler Otomotiv'in alt tarafa iletişim bilgilerini bırakacağım. Arkadaşlar siz oradan kendileriyle iletişime geçersiniz. En doğru fiyat bilgisini de almış olursunuz. Dediğim gibi liste fiyatının altında bir fiyata şu an araç satılık hazırda bekliyor. Güzel bir araç. Yani bence kaçırmayın istiyorsanız. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tabii kanalıma da abone olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.